Burger King'e hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Merhaba, ben bir tane Big King alacağım. Büyük seçim olsun. Ne oluyor be? İçinde soğan, marul ve turşu istemiyorum. Beyefendi istemiyorum dedim.
Hasan Bey, patates alayım.
Yalnız büyük boy...
Çok olmuş bu, çok.
Ben büyük boy istemiştim zaten. Ne yapıyorsun?
Yanına altın nugget, soğan halkası, ıvır zıvır gereksiz şeyler ister misiniz?
Nugget alayım bir tane.
İstedin bitch.
Ne?
Bunları da çok severim.
E ne yapayım?
Bir tane yiyeyim. Bak göz hakkı, göz hakkı.
Hayır, ne, ne münasebet. Aa, aa.
Doğru seçim. İçecek ne istersiniz?
Ice limon buzsuz. O bardak ne ya?
Vallahi bunu bulabildim bacım. Bir saniye bekleteceğim.
Lan onun rengine ne oldu? Ya buzsuz istemiştim, buzsuz. Lan ne yapıyorsun, yerden mi aldın?
Buyurun efendim siparişiniz.